Selamun aleyküm değerli dostlar, hepinize merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, yine aynı kelimeleri kullanmaktan sıkıldım, lakin yine de aynı kelimeyi kullanalım. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Ne yapıyorsun be birader, gözünü sevdiğimin bak kedisine. Gel. Pis, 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 pis. Neyse, bugün size kısa bir bilgi vereyim istedim arkadaşlar. Fark ettiğiniz gibi artık horozlarımız yele yapmayı bitirmek üzere. Çok az kaldı. Kanat teleklerini de tamamlamak üzere. Ee, güzel de horozlarımız var. Toplamında dört adet horozumuz var. Mesela bazı arkadaşların bilgilerini tazelemek adına şu bilgiyi vereyim istedim. Her seferinde kanat teleklerini tamamlamak üzere, e, kuyruk telini de tamamlamak üzere kelimesini benden çok duyuyorsunuz. Bunun sebebini şimdi size videoda anlatacağım arkadaşlar. Elimde bir tane horozumuz var. Bunların kardeşi dördüncü horozumuz. Bakın. Hatta şunu normal moda Şimdi görmüş olduğunuz gibi elimizde arkadaşlar buradaki horozların kardeşleri var. Bakın bazıları kanatlarını tamamen toparladı ama bir taraftaki telekleri şurada görmüş olduğumuz gibi daha büyütmedi. Özellikle şu aradaki, dur oğlum iki dakika, dur oğlum bir dakika. Şu aradaki aksiyal tüyünü uzatmadığı zaman maalesef hayvanlar arkadaşlar istediğimiz derecede kanatlarını şöyle üst üste bindirip kapatamıyorlar. Bu olmadığı zaman ne yapıyor? Hayvan böyle içe kapatıyor. Kapattığı zaman da dışarıda kötü bir görüntü oluyor. Bunun sebebi bu kanat teleklerinin, dur oğlum heyecan yapma, teleklerinin tamamen uzamamasıdır. Onun bilgisini vereyim istedim. Yoksa hayvanımızın e, maşallahı var. Bakın yeleleri daha tüyü de hepsini patlatmış ama tamamını bitirmemiş. Uzamamış tamamen. İbik yapıları falan gayet muntazam. E, göz renkleri ve yüz hattı gayet iyi. Bakın mesela saldığımda kanatlarını ne kadar dışa doğru dağıtacak. Çok iri kasalı hayvanlar. O yönden sıkıntımız yok. Ama dediğim gibi kanat teleklerini tamamen uzatmadığından dolayı dağınık taşıyor. Bu bunlar tam istediğim ayarlarda horozlar. Öyle söyleyeyim. Ee, ama gençler daha. Ulusal yarışmaya kadar anca hazırlanacak horozlar. O sebepten dolayı da zamanımız var. Yani ulusala e, nereden baksan iki üç ayı fazla zamanımız var. Horozlar gerçekten enfes. Hey maşallah. Asalete baksana ve ateş ediyor. Yani horozlarda durum bu arkadaşlar. Bugün kümeste bütün hayvanları sizler için çekeceğim. Tavşanları zaten çok çekmemizin bir anlamı yok. Hepiniz biliyorsunuz. Bunlar baya baya büyüdüler. İçinde hamile olabilir dediğim tavşanlar var. Geçen tekrardan eşleşsinler diye erkekleri başına koydum ama ne yaptılar inanın bilmiyorum. Burada üç tane de gri tavşanımız var. Şu kahverengi erkek hala da biniyor olabilir. Onu da geçen gün gördüm.
Şamolarda durum arkadaşlar iyi. Tavuklar sağlıklı şekilde büyümeye devam ediyorlar. Horozumuzdan çok umutlu değiliz ama hala büyüme evresinde. Eğer ki istediğimiz ayarda olursa güzel, olmazsa lakin yeni bir horoz adapte edeceğiz. Arkadakini zaten hiç söylemiyorum. Oldum olalı yattı da kalkmadı. Yani bu horoz ve durumu bakın, hani bu kanat teleklerine direkt aldanmayın. Hayvanlar e, sekizinci ayında tamamen teleklerini, tüylerini uzatmış oluyor ama genel durumları başka da bir kusuru tavsiyesi kesinlikle yok. Her şey yolunda. Tavuklar horozlara göre daha hızlı şekilde kanat teleklerini topluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü onların kanatları daha kısa olduğundan dolayı ee, üzmüyor. Mesela bunlar en küçük grup olan tavuklar. Geçen de söylemiştim. Bunlar da en büyük olan gruplar. Yani dışarıdaki horozların kardeşleri ama bakın onlar da kuyruk teleklerinin tamamen çıkartmadı. bir, iki, üç, dört tane çıkmış. iki telek de alttan yeni patlatmış çıkmış. Ee, arkada da bir tane aynı şekilde büyüğümüz var. Blue Kolombiyanlar da bunların akranları ama şunlar en küçükler. Bir de en arkada bir Blue Kolombiyanımız daha var. O da küçük olan. Ee, ama abi bu ne böyle be? Maşallah arkadaki Blue'nun göğsüne baksana. Yani bu sene gerçekten tavuklar, horozlar her şey muntazam ilerliyor. Ee, her sene iyi hayvanımız vardı ama mesela geçen sene tavuklar gözdeydi. Bu sene daha da gözde olmuş diyebilirim. Biraz öldüreyim dedim ama öldürülecek gibi değil. Hayvanlar gerçekten iyi ki daha tüylerini bile tamamlamadı. Bu mesela bir cırık küçücük bir şey. Daha e, olsa olsa beş buçuk aylık falan. Ama nasıl olacağını şimdiden gösteriyor. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bunlar da tavuklarımız kaç tane var? Herhalde on bir tane beyaz siyah Kolombiyan var. beş tane de Blue Kolombiyanımız var. Hepsi üretime hazır. Ee, en fazla iki aya kadar da yumurtaya başlarlar diye düşünüyorum. Ee, biraz da şu gruptan video alayım. Şimdi burada bir tane bana göre hatalı bir horozumuz var. O şu. Ee, kanatları içe doğru dönmüş, marullanmış. Bu olmayacak bakın. Onu da hatta kanat teleyi bilgisi vermişken elime alıp anlatayım. Bu da bilgi olsun. Kaçma. Aslında genel bağlamda güzel bir hayvan. Ters tuttum. Ama ve lakin bu muydu o muydu ya? Ha, bu değil. Bunun bunun da aks, aksiyal teleyi uzamadığı için e, o dışarıda tutuyor. Şu horozdu galiba. Bir tane vardı kanatları dışarıda. Onu yakalayayım gel. Allah'ıma dinime yakalamışım. Şimdi elime almışken anlatayım ki öğrenin.
O da bu değildi ya. Neyse, hangisiydi bilmiyorum. Bir tanesi kanatlarını çok kötü taşıyordu. Bu da iyi. Bu da aradaki tüyleri tam top çıkartmamış. Bak burada görüyorum bak. Aradan geliyor bak. Şu, şu işte bu büyümediği zaman ufak zaten bu dört buçuk beş aylık. Bu telek büyümediği zaman arkadaşlar maalesef ki e, istediğimiz gibi kanadını kapatmıyor. Yoksa kanat tüyleri falan gayet güzel. Tavsiye bile almasını gerektiren bir durum yok. Gayet başarılı. Ama normalde şu tüyler bazılarında şöyle duruyor. Ee, dışta taşıdığı zaman direkt eleme sebebi kanadı açtığınızda bakın böyle yelpaze gibi duruyorsa gayet de başarılı. Bu yanı nasıl? Evet bakın burada da aksiyal tüyü daha yeni patlatmış. Gördüğünüz gibi. Bu da iki aya büyüdüğü zaman kanatlarını on numara. Bu da taşıyacak. Ulan biz geçen adamın birine bir horoz sözü verdik. Kanatları bozuk diye. İnşallah düzeltmiş olmazlar. Neyse. Arada bir tane cimcime var. O olmayacak arkadaşlar. O yanık kaldı. Geri kalanı gayet de güzel. Pardon, video zoomlamamış. Tavuklarda durumlar bunlar arkadaşlar. Bir de köpeklerden video çekelim sizlere. Şimdi aykızımız arkadaşlar çok fazla dışarıya salmak istemiyorum ama gene çıktı. Aykız gel bak, gel, ne yapalım? Ne var burada? Şöyle bu canları çekeyim. Bunların artık gözleri açılmış. Kendi kendilerine artık mücadele eder olmuşlar. Gayet de güzel. Şöyle bir görüntü alayım yakından. Dediğim gibi bunlar bayağı bir büyüdü arkadaşlar. Ee, gözler açılmış. <laughs> Yakında bunlar mama yemeye de başlar. Annelerini de emerler. E, merak edenler vardır diye söyleyeyim. Geçen dur bağırma iki dakikanın evladı. Bu dişi. Bu, bu oğlan. Bu, bu da dişi iki. İki oğlan. Allah Allah. Dişi bir. Oğlan. Bu da oğlan. Bir, iki. Dur alamadım. Ha bizde üç tane dişi, iki tane erkek varmış ha. Biz başından beri yanlış hesap yapıyoruz aynen. İki tane erkeğimiz varmış. Hmm, tamam. Üç tane dişimiz varmış, iki tane erkeğimiz varmış. Ben tam tersi biliyordum arkadaşlar. Allah'tan daha opsiyonlamadım kimseye ki mağdur olmayalım. Sen yürüyorsun bile artık. Allah'ım tipe bak, tipe tipe tipe. Tipe bak, tipe tipe tipe. Tam da sevilecek zamanları ha. Allah'ım.
Bunlar kaç günlük oldu? on günlük rahat olmuştur. E, aşılamasını da yaparız artık yavaş yavaş. Neyse, anneyi riske sokmadan kapatayım arkadaşlar. Allah korusun. E, bugünlük yeter bu kadar. Gelmişken biraderin avustralopları da çekelim arkadaşlar. Biliyorsunuz horozu Arif Akdemir kardeşimizden almıştık. Sağ olsun bize hediye gönderdi. Biz de tabi bunun yanı sıra Arif'e de bir tav- iki tane tavuk karşılığında hayvan gönderdik ki e, hediyeleşmek sünnettir adetiyle. E, normalde horozlarımız vardı ama kaliteye daha da kalite katmak adına kan değişimi yaptık. Blue Avustraloplar satılık şu an elimizde. E, ama birader ne hikmetse ayrılamıyor. Boşver kalsınlar, satmayalım diyor. Durum bu. Avustralopları da çekmiş olalım. E, salon besti ve salon şampiyonu hayvanların zaten kardeşi. Elimizdeki diğer Avustraloplar, Avustralop gruplar da aynı şekilde arkadaşlar. E, gittiği yerde derece almış hayvanlardı. Babası sıfır almıştı lakin onun da kardeşleri şampiyon olduğu için şu an elimizde full şampiyon hattı var. Altından gelecekler daha iri, daha kasalı ve özel bir hat olacağından adım gibi eminim. Burada da durum bu. Çıkalım yukarıya. Bir de şu güvercinleri çekeyim arkadaşlar size. Ne zamandır ben buraya çıkmıyordum biliyor musun? Bizim bu Arap güvercin en son yavru şey yumurta yapmıştı. Yavru yapıp yapmadığını bilmiyorum. Baktım burada bir tane yumurta kabuğu var. Artık inancım kalmamıştı üretim yapabileceğime. Bakın gördüğünüz gibi yumurta kabuğu. Ulan ne büyük güçsün sen, gözünü sevdimin ya. Vay Allah'ım ya. Şuna bak. Neyse. Çıkmış ama kaç tane var bakacağız. Bir dakika dur. Sen bizi Tofaş'ta geldiğinde civata mı sandın? Ah maşallah seni. İki tane yaptın mı lan? Bak tipini yediğimin hayvanına bak. Vallahi iki tane yavru yapmış gene. Helal lan sana. Helal lan Yusufi. Yapıyor mu spora? Güzel. Gördüğünüz gibi iki tane Arap akkuyruk yavrumuz arkadaşlar doğmuş. Ondan sonra cuma bu annesi mi lan? Ne bileyim bir tanesi işte anası mı babası mı? Böyle güzel işte on numara beş yıldız bir resim alayım ver poz. Aslanım benim be. Güzel, gayet başarılı. Muntazam, mükemmel bir atlayış. Dediğim gibi böyle güzel olmuş arkadaşlar. İki tane yavrumuz var. Camiaya hayırlı uğurlu olsun. Ondan sonra bir de burada yavrumuz var. Bu da büyüdü zaten. E, muhtemelen de dişi oldu. Aynen bu artık dişi. Kendini belli etti. Ve çok da güzel bir dişi olmuş. Nazar değmesin. E, bunlar da büyüdü arkadaşlar. Bunu da artık bir tane e, erkek alacağız. Çünkü yavrularla eşlemek olmaz. Bir tane farklı kan erkek alıp e, hem bakıcı yapacağım hem de üretime tabi olacağım. Bugün neden güvercin çektim? Geçen gün videoda her şey var dediğimde güvercinleri çekmeyi unutmuşum. O sebepten dolayı da bugün de bunlarla alakalı kısa bir video aldım. Şimdi de Mohikan'a bakalım.
Ne oluyor lan? Alo. Hiyerarşi kavgası çıktı. Olmaz öyle. Olmaz öyle. Gözünü sevdiğimin. Vallahi arkadaşlar Mohikan güvercinleri aldık alalı, her çektiğim videoda işte bir aya kadar yavru yaparlar falan dedim dedim sizi kandırdım. <laughs> Yani kusura da bakmayın, anlamadığımızla alakalı o. Ee, ama bu sefer kesin bir ay kaldı. Onu bir kez daha söyleyeyim. Çünkü artık hayvanlar da dökebilecekleri ve değiştirecekleri tüy de kalmadı. Ee, normalde yanlarına geldiğimde kafaları beyaz beyazdı. Bakın şu an tamamen e, çok da güzel renk almışlar. Yani üstün bir kalite, net söyleyeyim. Yani şu an için Brahma'dan daha fazla bunları üretmek istiyorum ama şu an için nasip olmadı. Ya nasip diyeceğiz, inşallah bu sefer olacak. Ee, inşallah bir dişi bir erkektir. Yani emin değilim. Aldığımız arkadaş siyaha erkek dedi. Biz de bu kahverengi dişi dedik. Şöyle güvercin uzmanı varsa da yorum bölümüne yazarsa çok seviniriz arkadaşlar. Ee, yuva hazırlığı falan herhangi bir il eylem yok. Ama en yakın zamanda yavru yumurta alabiliriz. Bir duanızı bir maşallahınızı eksik etmeyin. Ee, bilgisi olanlar da yorum bölümünden yazarsa bir şeyler sevinirim arkadaşlar. Oyun hamuru gibi mübarek durmuyor. Benden bu kadar. Kalın sağlıcakla, çıkarken de videoya bir like atın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Dostça kalın.